Merhaba arkadaşlar, TarmakBis kanalına hoş geldiniz. Ben Damla Yıldız, üçüncü sınıf Biyosistem Mühendisliği öğrencisiyim. Hocam kendinizi tanıtmak ister misiniz?
Merhabalar arkadaşlar. Ben Biyosistem Mühendisliği Tarımsal Makine Sistemleri Anabilim Dalı'nda Doktor Öğretim Üyesi Hilal Erdoğan. Kanala hoş geldim.
Ee, bugün e, sırt pulverizatörlerini anlatacağız. Hocam ilk soru olarak makinenin adı nedir acaba?
Zaten sen söyledin ama farklı isimler de var piyasada. Ondan bahsedeyim. Şimdi öncelikle kısa bir giriş yapmak istiyorum. Bizim tarımsal üretimde bizim üretimimizi kısıtlayan sınırlayıcılar var. Biz bu sınırlayıcılara pest adını veriyoruz. Bu sınırlayıcılarla mücadelede kullandığımız kimyasal ilaçlara da pestisit adını veriyoruz. Makinamız pestisit uygulayan, kimyasal mücadelede kullandığımız sırt pompası, sırt pulverizatörü ya da ben de bunu daha yeni öğrendim, bir öğrencimden öğrendim. Sırt tulumbası hocam bu. Siz niye bunu diyorsunuz dedi bana. Sırt tulumbası olarak da geçer.
Hocam bu makinelerin çalışma prensibi nedir ve hangi parçalardan oluşur?
Evet Damla, şimdi öncelikle baktığımızda ilk gördüğüm şey bir tane depomuz var. Küçük bir tankımız var. Tanktaki ilaçlı sıvıyı bizim pülverize etmemiz lazım. Yani sıvıyı ince zerrecikler halinde damlacıklar oluşturmamız gerekiyor. Bunu yapmamız için tabii ki bir pompa ihtiyacımız var. Şimdi iki farklı makinamız burada var. Bu görmüş olduğunuz mekanik kollu sırt pompası veya sırt pülverizatörü olarak geçer. Bu görmüş olduğunuz ise akülü, bataryalı, şarjlı dediğimiz sırt pompamız. Burada bir pili var. Ufak bir su pompası var burada. Bu pil sayesinde çalışıp bu da mekanik kolu hareket ettirerek tulumba mantığında dediğimiz plungerlı pompadır bu. Piston boyu stroke mesafesinden fazladır. Alternatif hareketli bir pompadır. Biz bunu ileri geri yaptığımızda emme hattından aldığı sıvıyı basma hattına, her ikisi de emme hattından aldığı sıvıyı basma hattındaki çok küçük bir aralıktan çıkmaya zorlar. Böylelikle biz mekanik basıncı, e, mekanik hareketi daha doğrusu basınç enerjisine dönüştürüyoruz. Daha sonra uçtan çıkarken bu basınç enerjisi kinetik enerjiye dönüşüyor ve hedefe ulaşıyor. Ama bu açıklıktan çıkarken sahip olduğu kinetik enerji sayesinde atmosfer basıncıyla karşılaştığında ne oluyor? Damlacıklar oluşuyor. Yani sıvıyı pülverize ediyoruz. Bir adet püskürtme çubuğumuz var. Bu çubuk, bakın burada bağlantı yerleri var. Bu şekilde uzayıp kısalabilme özelliği var.
Hocam bunların uçlarında değişiklik gösteriyor mu?
Gösteriyor.
Açma vesaire.
Farklı meme tipleri takabilirsiniz. Firmadan aldığınızda birkaç çeşit e, ürün veriliyor. Bu görmüş olduğunuz tipte arkadaşlar. Bunu sıkarak, gevşeterek biz damlacık çaplarını oynayabiliyoruz. Daha uzak mesafeye atabiliyoruz veya daha yakın, daha çok damlacıklar, ince damlacıklar elde edebiliyoruz. Başka bir parçası açıkçası bulunmuyor. Basit yapılı makineler. Çalışma prensibi olarak da bunları söyleyebilirim.
Şimdi hocam bu e, depolarda ilaç var sonuçta. İş güvenliği ile alakalı bir şeyler söyleyebilir misiniz?
Evet. Evet, çok önemli bir konuya değindin. Teşekkür ediyorum. Şimdi biz Türk'üz, bir şey, bir şey, bir şey olmaz mantığıyla yaşıyoruz biz maalesef. Ama biz örnek olalım. Bahsedelim bunları. Siz de kullanırken öğretin, öğrenin diye söylüyorum. Kesinlikle ve kesinlikle kendimiz bir ayar yaparken temiz suyla çalışacağız. Ancak gerçek uygulamaya geçtiğimizde olmazsa olmaz gözlük, maskemiz, eldivenlerimiz ve koruyucu kıyafetlerimizi takmamız gerekiyor.
Değil mi?
İlaçlama yaptıktan sonra depomuzu temizlememiz gerekiyor. Parçaları temizlememiz gerekiyor. Hatta atıklarını belirtilen yerlere atmamız gerekiyor. Gayri ihtiyari canımızın istediği yerlere kalan, depoda kalan sıvıyı dökmememiz gerekiyor.
Hocam bu makineler genelde nerelerde kullanılıyor?
Tamam. Öncelikle ucuz olduğu için çok rahat ulaşabilirsiniz bu tip makinelere. Eğer arazimiz tesviyesi düzgün değilse, çok eğimliyse bunu tercih edebiliriz. Çünkü oraya asır tip veya çekili tip bir makineyi sokamayız. Ya da küçük bahçelikler, fidanlıklarda rahatlıkla makineleri kullanabiliriz.
Hocam uygulamaya başlamadan önce ne gibi hazırlıklar yapılıyor?
Bunda yapmamız gereken en önemli şey ilaç norm ayarı. Biliyorsunuz ilaç normu birim alana veya birim bitki atılması gereken ilaç miktarını bize söylüyor. Biz bunu belirlememiz gerekiyor. Bunun için öncelikle gerekli araç gereçleri söyleyeyim. Şerit metremiz lazım, bir not defteri, kronometre lazım. E, alan belirlemek için tebeşir olur, çubuklar olur, işaretleyiciler kullanmamız gerekiyor. Hesap makinesi gerekiyor. Zaten bunların birçoğu telefonlarınızda var. Bunlarla biz bu ayarı çok rahat yapabiliriz. İki çeşit ayarı var bunların ilaç normu üzerine. Bir yüzey uygulamasında arazilerde yaptığımız ilaç norm ayarı var. Bir de ağaçlara uyguladığımız norm ayarı var. Öncelikle yüzey ilaçlamasından bahsedeyim. Ee, makineyi taktığınızda mekanik olarak mesela mekanikten bahsediyorum. Bir basınç ayarı belirlememiz gerekiyor. Yani basıncı ayarladığımızda püskürtmesine bakacağız. Uygunsa bizim için öncelikle onu test edeceğiz. Makinemiz herhangi bir kaçak olup olmadığına bakacağız. Daha sonrasında hız ayarımızı yapmamız gerekiyor. Bunun için on iki metre, yirmi metre, on beş metre artık alanımızda hangisi bize uygunsa bir mesafeyi belirliyoruz. O mesafeyi kaç saniyede aldığımızı ölçüyoruz. İşte yirmi metreyi şu kadar saniyede aldım. Ben bunu üç nokta altı ile çarparsam yani yirmi bölü yirmi saniye örnek veriyorum. Çarpı üç nokta altı benim hızım ne olmuş oluyor? üç nokta altı kilometre bölü saat olmuş oluyor. Bu cepte. Daha sonra sprey genişliği yani iş genişliğini bulmam gerekiyor. Yaklaşık kırk beş elli santim bir yükseklikten uygulamak öngörülen bir şey. Onu ayarladıktan sonra yine bir mesafeyi kat ediyorum.
Kuru bir alanda bunu yapıyorum. Islattığı yerdeki ıslak alanı ölçüyorum. İşte kırk beş santim, elli santim, altmış santim artık basıncımıza göre değişiyor. Yüksekliğe göre değişiyor. Onu tespit ediyorum. Bunu da ayarladıktan sonra yapmam gereken şey debi ayarı. Debi ayarı nasıl yapıyorum? Ölçülü kaplara birer dakika boyunca bunu çalıştırıyorum. Ölçüyorum kaptaki biriken suyu. Bunu en az üç kere yaparsam benim için daha sağlıklı olur. Net bir rakamı görmüş olurum. Daha sonra üçünün ortalamasını aldıktan sonra debiyi de bulmuş oluyorum. Basit bir formülümüz var. Formülü videoya ekleyeceğiz. O formülden siz hektara düşen ilaç miktarını bulabilirsiniz. Daha sonrasında on metre beş metrelik bir alan belirleyip elli metrekareye ne kadar ilaç atmam gerekiyor? Onu hesabını yaparız. Onun hesabını yaptıktan sonra uygulamayı yaparsınız ve gerçekten at, yani bulduğunuz rakam attığınızla örtüşüyorsa artı eksi yüzde on beş fark olabilir. Bu kabul edilebilir bir farktır. Örtüşüyorsa arkadaşlar bizim ilaç dolma ayarımız doğru yapılmış demektir. Ağaçlar için ikinci dolma ayarı ağaçlarda kullanıyoruz. Yine debiyi bulduktan sonra bir ağacı kaç saniyede kaplıyorum komple. Onun süresini tutuyorum. Genellikle ağaçlarda içi boş konik üzümeli meme tipi tercih edilir. Ee, o süreyi bulursam bir ağaca gidecek litreyi bulabilirim. Çünkü dakikada bu kadar litre atıyorsa, yüz saniyede ben ağacı kaplıyorsam bana gereken litre bu diyebilirim. Eğer ki alanımızı hesaplamak istersek, örneğin hektarda kaç tane ağacımız var? Bunu nasıl buluruz? on bin metrekare bölü sıralar arası mesafe, yani ağaç gövdelerinden arası mesafeyi ölçeriz. Bir de sıra üzeri ağaçların mesafesini yazarsak metre cinsinden kaç adet ağacımız var? Bir ağaca giden ilacı da bildiğimize göre hektara şu kadar ilaç atar deriz.
Hocam verdiğiniz bilgilerden ötürü teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu ilk videomuzdu. İnşallah daha iyilerini çekeceğimizi umuyoruz. Biz de yeniyiz, acemiyiz.
Evet. Desteklemeyi unutmasınlar. Onu özellikle belirtelim.
Evet, lütfen desteklerinizi bekliyoruz. Abone olun, beğenmeyi unutmayın lütfen.
Beğenmeyi unutmayın. Abone olun.
Bizden bu kadar.
Teşekkürler.